Merhaba, ismim Doktor Savaş Eriz, göz hastalıkları uzmanıyım. Bugünlerde kliniğimde en çok karşılaştığım hasta grubumla ilgili bahsetmek istiyorum. Özellikle anneler, babalar haklı olarak çocuklarının evde oturduğu süreçte tüm günü ekran başında geçirmelerinden, bununla ilgili şikayetlerinden veya bunun ortaya çıkarabileceği potansiyel problemlerden çok tedirginler. Ben de bir baba olarak ben de tedirgin oluyorum bundan ve onlara hak veriyorum. Ya, günümüzün sıra dışı bir şartı var. Bir hastalık salgın yaptı ve kendimizi korumak zorundayız. Burada bir, hayatta kalmak, hasta olmamak, olursak olabildiğince az kişiyle sınırlandırmak bunu. Bu yüzden evde kalmak doğrusu, maske takmak doğrusu. Ama bu demek değil ki evin içinde her şey her zaman serbest. Özellikle sevgili arkadaşlarıma söylüyorum, küçük arkadaşlarıma. Beni tanıyan küçük arkadaşlarım bu konudaki uyarılarımı biliyor. Tanımayan küçük arkadaşlarıma da biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi televizyon çok yakında bir ekran değil. Ama yine de tüm günümüzü televizyonla geçirmek zaten evdeyiz diye doğru değil. Bizi bir keyif bağımlılığına, bir tembelliğe alıştırıyor. Bunu sınırlandırmak gerekiyor. İki, bilgisayar veya bazı arkadaşlarım tablet veya bazı arkadaşlarım telefon kullanarak derslerine giriyorlar. Burada bir mecburiyet var. Bu olağanüstü şartlarda eğitim hayatımıza devam etmek zorundayız. Sonuçta bu bir gün geçecek ve normal hayata döneceğiz. Ve o zaman bu zamanı boşa harcamamış olmak isteyeceğiz. Onun için şimdi bu eğitime devam edebilmek için bilgisayarı kullanıyoruz, telefonu kullanıyoruz, tableti kullanıyoruz. Ama bunlarda bir ölçü olması gerekiyor. Dersimizi aldık. Bizim evde de olduğu gibi. Dersimiz bitti. Hemen telefona, tablete, oyuna dönmeyelim canım arkadaşlarım. Mutlaka biraz ara verelim. Derslerimiz bitsin. Başka şeylerle ilgilenelim. Çok mecbursak, çok canımız istiyorsa, çok böyle abartmadan yarım saat, bir saat küçük küçük ilgilenilebilir, bakılabilir, oynanabilir. Bunun çok zararlı olacağını düşünmüyorum. Ama bunu alışkanlık haline getirip devamlı elimizden telefonu bırakmadan yaşıyoruz. Ama evde sıkılıyorum gibi bir bahaneyle bunu yapmak bizim için rahatsız edici ve uzun vadede de zararlı. Lütfen bunu kendi kendinize kontrol etmeye çalışın sevgili arkadaşlarım. Annemiz, babamız evet bu konuda endişeleniyorlar. Evet bizi uyarıyorlar. Uyarılar çok olunca da sıkılıyoruz, kızıyoruz belki. Ama unutmayın ki onlar her zaman sizin iyiliğinizi istiyor.
Benim sizden ricam arkadaşınız olarak bunu kendi kendinize organize edin. Annemiz babamız hiçbir şey söylemek zorunda kalmasın. Sizleri çok seviyorum canım arkadaşlarım.